Herê.
Hak bana bir ömür vermiş, boşu boşuna. Vücuduma bir can girmiş, boşu boşuna, boşu boşuna.
Hak bana bir ömür vermiş, ömür vermiş, boşu boşuna.
He, Fatma.
Boşu boşuna. Vücuduma bir can girmiş, bir can girmiş, boşu boşuna.
Na, eki diye bak, o eki
Boşu boşuna. Boşu boşuna. İsa Meryem'e mi kalmış? Musa asadan ne bulmuş?
Sefer devirmişler. Ama orayı her kaç
Süleyman bir sultan olmuş, Süleyman bir sultan olmuş, boşu boşuna, boşu boşuna.
O anten, anteni kırarsın ha. Özkan, anten kırılır, bir şey olmaz.
Boşu boşuna.
Gulê bacî min, Nazife bacî min, Xemlî bacî min hemen hemen 90'ı buluyorlar. Hemen hemen 90'ı buluyorlar. Daha köyümüzde yani muhtarlık için, falan için, filan için neçe
Gahi gittim, gahi geldim, aradım kendimi buldum.
Bak bu sene daha bugüne kadar daha kapı komşumdur Muhtar Hasan'ın ailesi.
Bir Mahsuni Şerif oldum, bir Mahsuni Şerif oldum, boşu boşuna,
Ben kendi kendime düşünüyorum. Diyor diyeceğim.
Boşu boşuna.
Diyor diyeceğim da Çiğ bacı, senin babanı ben mi öldürdüm? Sen niye Sen diyeceksin.
Boşu boşuna.
Ben İzmir'den geldim, işte Cihan'dan geldim.
Boşu boşuna.
Ben, o konuşmuyor, ben bak sığırı götürüp
O boşu boşuna.
O kadar yani. Kendisi Ama aramızda bir şey yok. Çok şükür bugüne kadar ne çocuklarla ne çocuklarla konuşuyorum. Kızımla konuşuyorum. Geldi konuşuyorum. Demedi ha. İşte muhtar için. Bir de muhtar senin oğlun olsa bana ne? Sana ne? Halbuki hiç de iyi değil. Hiç de birbirine de iyi değil. Ha. Onun için diyorum ki
Parsel parsel eylemişler dünyayı.
Yok. Ben bile valiye yani valime de vermedim.
Bir dikili taştan gayrı nem kaldı.
Böyle kar etmiyor.
Dost köyünde ayağımı kestiler.
Yani İnsanlarımıza bak. İşte böyle.
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Elma ye ha. Bir tane de sen bizim
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı.
Eskiden yoksulluğuydu yavrum. Eskiden millet dar idi. Eskiden millet çok perişan idi. Şimdi ise variyette çok şükür her tarafta haber de alınır. Ha bak Fransa'da, Alman'da, dünyanın ucundan telefon edersin, konuşursun. Eskiden öyleydi yavrum. Şimdi ise millet çok rahattır. Şimdi ise millet çok he, zam koyuyor, zam koyuyor, özelimiz diyor ama vallahi millet geçen Afşin'e gidince gene dedim. Yok para yok diyorsunuz bak. Doldu ortalık doldu. Para olmasa bunu nereden getirir? Bak gene iyidir, gene iyidir. Zamanımız da iyidir. Variyet de var.
İşte onlara anlat, onlara anlat.
O iki abi idare ediyordu. Şimdi edemiyorlar bak. Ben kana
Aynı, aynı. Aynı var. Farkı vardı. Var. Var. Evet. Evet. Evet.
Amca, dedegille ilişkilerini anlat, ilişkilerini. Bizim
Evet, kurban, dedeyle o konuştuğumuz tehu, tehu, tehu. Kardeşler belki birbirine mal için, mülk için, arazi için tokandılar birbirine. Biz daha gülden ağır tokanmadık. Daha öyle nasıl ki eskiden çocukluktan beri beraber büyüdük, beraber işte geçin daha bir gün, bir gün ben de bilmiyorum.
Diyorum ya, hiç daha öyle aramızdan geçmedi. Yalnız tabii sağda solda duyuldu. Bizim oğlumuz tabii o da haşa hakaret değildi. Göğünü düştü, üç tane iki kız vardı önünde. Yapmadı yavrum dedim, yapma gel dedim. Sen uyma aman oğlum, niye ki sen böyle uyasın. Ahiri uydu, rahatsız olduk. Çok şükür gene geldim ayağına, ayağına düştüm, gene iyileştik. Rahmetli Ali ile birkaç sefer bana dedi, dedim tek bu iş olaydı. Veli Efendi kızını vereydi, ben kapısından geri çoban duraydım. Sen böyle demişsin dedi. Hay hay dedi. Ali der, onun ekmeğin kırığıyla ben büyüdüm. He, hepiniz de dayımsız, hepiniz de doğru dayımsız ama hiç onun babası beni kurtardı. Ondan beraber büyüdü. Onun ekmeğin kırığıyla ben meydana geldim. Ha, yani ha, hala da işte Aziz sağ, sağdır. Bazı yaylaya giderlerdi. Aziz gelirdi, Aziz gelin yemek yiyin. Gelirdi serbest. Biz burada yemezsek nerede yeriz? Aman derdim. Rahmetli çocukların anasına derdim. Ha bir şey değil gelirler. Zamanla araba değil, gölük değil, bir şey değil gelirler. Hiç ben uyum olmayayım. Başkasına değil. Ha, yok. Ha. Tabii. Böyle günümüz geçti kurban. Ne olacak?
Doğru.
Ha kendiyle gene 3 gün evvel burada işte aynı böyle bu bacımla konuştuk, çay içtik, yemek yedik. Elif bize yemek getirdi. Şurada mektebin orada ayrıldık, görüştük, o görüşüm oldu. Üçüncü gün haber geldi.
Hatta
Ha, doluktu. Doluktu, sonra bir adım attı. Niye bu doluktu? Bu niye doluktu acaba? Demek ki ayan olmuş. Ayan olmuş. Ne olacak kurban? Günümüz öyle geçti. Ha, öyle işte ne olacak? Şimdiki zamanınız iyidir kurban. Şimdiki zamanınız daha iyidir. Yalnız adam kıymeti kalmamış ya. Ben öyle biliyorum.
Kıymet ne?
Ha, büyük küçük kalmamış, saygı kalmamış.
Kıymet ne Kıymet ne?
Eskide işler zordu, işler ha, ekin kalırdı.
Kıymet.
Belki o işte sağ kişi, bunların üçü de taydaşımın gelir, benden de daha yaşlılar. Kimin ekini kalmış? Ha Kazım dayımın kalmış, ha Zeynel dayımın kalmış, ha Veli dayımın kalmış, gelirdik. Hiç gönüllü herkes kalıcını alırdı, gelirdik, biçerdik ne neşeyle, ne şeyle. Sir yaparlardı. Bir yol geldik bu Doğan Şati'den bu işte Süleyman'ın kıstasının orada biçiyoruz. Muhtar Hasan iki grup oturduk. Elife gir buradaydı, kör karı buradaydı. Yağ dökünce, ha ayranı dökünce bu gidince tuttu ayranı yere döktü, üstünü kapattı, geri koydu. Şimdi yağ dökür dökür çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Hani ayran kalmadı ki sağda yağ. Sonra biraz inince baktılar ki onlarınkinde ayran var, bizimkinde hiç ayran yok. Ya Hasan duvara etti. Velhasıl böyle şakayla, keyfine.
Ha, bir sefer gene küt müydü, ekin miydi bilmiyorum. Gene aynı tarlada. Baktık ancak filo rahmetli tekne başına gitmiş. Tiken mi biçmiş? Herhal küt ise hiç aklıma yok madem. Yemek gelince o da geldi.
Filo.
Ha, buyurun dediler filo. İbro mara, İbro mara gotin. Nasibe ne dersin go, nasiptir go. Go sen memme go, hare hare go, tu biski biskin. Ku nan hat tu were û tu bê ku nasîb. Lo Memo Xwedê bitirs go, lo min tövbeler olsun go.
Kalkê vî bû ha.
Here, here. Kalkê vî bû, here. İbrahim, kalkê te. Tövbeler olsun go, ben nerede go işimden geldim, doğru geldim, rast geldim go. Ha go. Sen go bekle, bekle, ekmek zamanı gelirse gel de öyle de go. Millet gülerdi, millet şakayla, yaranıyla. Günümüz geçti.
Günümüz geçti.
Ne olacak kurban olduğum? Öyledir işte, şükür. Çok şükür, bugüne şükür. Eski zamanla bu zamanın arasından çok farklar var kurban. Çok farklar var. Yalnız insan kıymeti kalmamış. İnsan saygısı kalmamış. İnsanlık kalmamış.
İnsanlık kalmamış.
Variyet de çok, zenginlik de çok, yeme de çok, giyme de çok ama o saygı kalmamış. Vedat'sın sen.
Evet.
Yani işte Ha ki.
Vedat. Bu kadar diyeceğim ne?
Ben birinde.